A B D'de neler oluyor? Kötü gelen verilerin ardından e, gelişen ülke kurlarının coştuğunu, bizim borsanın e, daha kazançlı olduğunu, tahvil faizlerinin aşağı inmesinde özellikle bankacılık endeksinde bir bayram havası estirdiğini görmekteyiz arkadaşlar. Yani A B D'nin gelen kötü verileri mi, kötü müdür bu gerçekten? Şimdi baktığımızda haftalık işsizlik maaşı başvuruları iki yüz seksen sekiz bin beklenirken üç yüz on üç bin geliyor. Yani daha çok kişi işsizlik maaşı için başvuruyor. Yani işsizlikte haftalık anlamda bir artış göze çarpıyor. Bu arada yeni konut satışları da Ekim'de yüzde sıfır virgül yedi artmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. Beklenti yüzde sıfır virgül sekiz artmaydı. Aha bu da beklentinin bir tık altında geldi. Bekleyen konut satışlarından da e, üzgünüz. Şimdi dayanıklı mal siparişleri de eksi sıfır virgül altı beklenirken artı sıfır virgül dört geliyor. Şimdi bu çok güzel. Bir puanlık sapma ama o bir puan öyle az buz bir puan değil. Biri negatifte, biri pozitif gelen. Kişisel gelirler de kötü bir şey var. sıfır virgül dört artış beklenirken sıfır virgül iki geliyor bu artış. Kişisel tüketimde sıfır virgül üç beklenirken artış yüzde sıfır virgül iki geliyor. Yani beklentilerin altında bir de tabii deflatörümüz var. Hani dün de gelmişti ama bugünkü daha önemli bir deflatör. Dünkü gibi bir virgül dört geliyor. O da beklenti dahilinde. Fakat E, güne yatayda ve pozitifte başlayan bizim borsa şu saatler itibariyle bakıldığında bir coşma, yani sıfır virgül yetmiş iki yukarıda olduğunu, seksen dört binin üzerine çıktığını görmekteyiz. Tahvil faizlerinde özellikle on yıllığın uzunca bir süreden sonra sekizin altına inmesi, tahvil faizlerinin bir buçuk yılın dibini görmesi gibi gerçeklerimiz de beraberinde geldiğinde böyle ortaya soslu güzel bir yemek olarak önümüze konuyor. Bunun dışında dolar lira iki yirmi ikinin altını görüyor. Euro dolar bir yirmi beşi geçiyor. Çünkü dolar zayıflıyor, euro güçlü kalıyor. Ondan dolayı bir yirmi beşi geçiyor. Bütün bunlar var ama bugün ruble hakikaten fena durumda. Yani ruble bayağı bir değer kaybediyor dolar karşısında yine. Ee, bir de tabii Avrupa Birliği'nde neler olacak? Yani bu paket, bu genişleme ne kadar doğrudan ne kadar dolaylı olacak, daha hala üzerindeki soru işaretleri durmakla beraber en azından on yıl gibi uzun bir süreye yayılan bir genişlemeci politikadan bahsediyoruz. Jean-Claude Juncker açıkladı bugün bunları. Ama reel sektöre yapılacak desteklerin önemini vurguladı. Ya çare reel sektör, çare Drogba gibi çare reel sektör. Yani bunu Avrupa'da bugün artık vurguluyor. Diyecek bir şey yok. O zaman hadi gelin beraber bakalım. Ha, bu arada petrol yetmiş sekiz dolara kadar indi. Onu da söyleyeyim de öyle şimdi bekliyoruz ya yarın O P E C'yi. Hadi bakalım o zaman gelin BIST yüzle başlayalım. seksen dört bin iki yüz otuz yedi, sıfır seksen beş yukarıda. Dolar lira iki yirmi bir kırk üçte, sıfır otuz üç aşağıda. Euro lira iki yetmiş yedi on birde, orada bir tık yukarı yönlü hareket var. Euro dolarda da sıfır kırk üç yukarı yönlü hareket var. bir yirmi beş on beşte Euro dolar. Cüneyt Başaran'ın kulakları çınlasın. En çok artanlar.
Afyon Çimento, G S D Holding, Brisa, Saf G Y O, Halk G Y O. Gördüğünüz gibi G Y O'lar böyle artıyor. En çok artanların ilk beşinde yer alıyor. O zaman en çok düşenler İhlas Holding, Zorlu Enerji, T A V Havalimanları, Teknosa ve Doğan Holding var en çok düşenlerde. En çok işlem görenler Kardemir'de Garanti Vakıflar Emlak Konut, tek kırmızı Doğan Holding, o da nazar boncuğu gibi duruyor. Garanti ve vakıflara baktığımızda Garanti iki yetmiş yukarıda, vakıflar bir kırk bir yukarıda. Dediğimiz gibi tahvil faizlerin bir buçuk yılın dibini görmesi bankacılık endeksi üzerindeki büyük bir yükü kaldırmak anlamına geliyor ve onlar da yukarı yönlü çıkıyor. Normali bu arkadaşlar. Dün anormaldi. Dün hem tahvil faizleri iniyordu hem bankacılık endeksi iniyordu ama bununla beraber endeks yukarıdaydı. Böyle tuhaf bir durum vardı. Normali bugün yaşadığımız işte. O zaman ne geliyor şimdi? Tahvil faizleri geliyor. Buyurun. yirmi bir baz puan on yıllık aşağı yönlü, on altı baz puan iki yıllık. Biri yedi doksan yedi, biri yedi altmış dokuz. Aradaki fark yirmi sekiz baz puan gördüğünüz gibi. Dün otuzu bulmuştu. Bugün bir tık daha aşağıda makas, iki yıllık on yıllık makası. O zaman gelişen ülke kurlarına bakalım mı hep beraber? Dolar şimdi Polonya zlotisi, Macar forinti ve Brezilya reali karşısında iniyor. E, Güney Afrika randı ve Meksika pesosu karşısında çıkıyor. İkiye ayrılmış durumda. Yani kırmızılar da var, yeşiller de var. Aslında E M'ler daha iyiydi. Son dakikalarda biraz bir ikiye ayrılma var. Bu da Amerikan verilerine verilen tepkiden birazcık da o ülkelerin borsaları endeksleriyle bağlantılı. Yani öyle korelasyonla ifade etmek daha rahat ve daha doğru olacaktır sanıyorum. Avrupa'ya bakıyoruz. İngiltere'nin bugün büyümesi gelmişti ama gördüğünüz gibi ya bu ne oluyor? Londra kaç gündür? Bugün üçüncü günü böyle yatayda böyle bir, böyle bir tuhaf. Karne açıklamalar yapıyor, bir tepki de vermiyor endeks. sıfır sıfır dokuz, sıfır on iki falan aşağıda. Paris sıfır on yedi aşağıda, Frankfurt sıfır kırk üç yukarıda, İtalya sıfır kırk sekiz aşağıda. Fakat Avrupa farkında mısınız nasıl bir sünepeliktir üç gündür? Böyle bir, bir yatayda böyle bir ne yapacağını bilmiyor, bir şey bekliyor ama söyleyemiyor dilinin ucunda. Hani oğlan bana açılsa diye bakıyor, oğlan ona açılmıyor falan, öyle bir durumlar var. Son olarak Amerika'ya bakıyoruz. Açılacak kişi Draghi ise hakikaten hiç şansı yok bence. Dow Jones ve S and P beş yüz yatayda kırmızıda, on yedi sekiz yüzde Dow Jones var sıfır sıfır sekiz aşağıda, S and P beş yüz tam yatayda kırmızıda iki bin altmış yedide yeşile döndü. Nasdaq'ta sıfır on üç yukarıda. Amerika'da farklı değil ki arkadaşlar. Amerika'da öyle. Bence burada bir açılamama sorunu var karşılıklı. Kim kimi seviyor bilmiyoruz. Kalp yapıyoruz, ok çıkarıyoruz. Bir yerinde A B D, bir yerinde Avrupa var. Ama kalbimizin tam ortasında Erdoğan Turan var. Merhaba diyelim Erdoğan Bey'e.
Merhaba aslanım.
Ya nasıl açıklayacağız? Hani ben burada şaklabanlık yapıyorum ama bu yetmiyor bence. Hakikaten hani bugün tamam normal bir tepki verdik biz kendi adımıza ama dışarı baktığımızda böyle hakikaten yatayda bekleyen bir hava var. Nasıl açıklayayım? OPEC mi her şey? Yani o mudur?
Biraz da faiz. Faiz, tahvil bono piyasasındaki coşkuyu da hesaplara katabiliriz. Aslında içeride iyimserliğin sınırlarını zorladığımızı düşünüyorum bir taraftan da. Yani evet, tahvil faizlerinde gerileme var. Özellikle on yıllık tahvilimizde Haziran iki bin on üç seviyelerine kadar gerilemişiz. Güzel haber. Hisse senetleri tarafını da destekliyor ama bir taraftan da Rusya'ya bakıyorum ben. Rublede değer kaybı az önce sizin de söylediğiniz gibi oldukça yüksek. Borsasında da ciddi bir değer kaybı var. Sadece OPEC'le ilişkili olsa desem bir tarafta e, petrol fiyatlarının düşme endişesiyle belki düşen bir Rusya borsası ve düşen ruble. Öbür tarafta petrol fiyatları düşecek diye desteklenen iç piyasa veya dolar T L. Ama nihayetinde e, iyimserlik oldukça yüksek seviyede bu an için. Yani yarınki OPEC toplantısında da eğer dengeleri bozacak bir haber gelmezse dolar T L'de uzun süredir göremediğimiz seviyeler var. İşte iki yirmi ikinin altına çok fazla inmiyorduk. Şu anda aşağıdayız. Hızla iki on dokuza doğru geleceğiz. Borsa İstanbul'da seksen beş bin diyoruz bir haftadır. Oraya da çok yaklaştık. Ee, A B D piyasaları da tatile giriyor bu arada bir buçuk gün kadar. Yarın saat on yedi civarında OPEC'in eğer bir şey olmazsa, erteleme olmazsa kararını öğrenmiş olacağız. Ee, orada eğer şu ana kadar gelen açıklamalar oldukça çelişkili ve karışık ama bir azaltım söz konusu olursa biz bu içerideki iyimserlikten biraz uzaklaşma durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama olur da Venezuela gibi, Rusya gibi ülkelerin hassasiyetleri öne alınıp da bir e, kısıtlama söz konusu olursa biz burada petrol fiyatlarında şu anda yetmiş sekiz doların da altındayız. Tekrar seksen dolara, seksen iki dolara gitme durumuyla karşı karşıya kalabileceğiz. Dediğiniz gibi evet, kısa vadede anahtar yarınki OPEC toplantısı ama bu iyimserlik sadece OPEC toplantısıyla ilişkilendirilir mi? Onu da çok, çok da fazla bağlayamıyorum birbirine.
Erdoğan Bey, çok teşekkür ediyoruz bu toparlama ve yorumlar için. Erdoğan Turan'ı uğurluyoruz. Ee, diyor ki Hüsnü Keleş.